Ankara'da yaşayan avukat Emre Burak Onat, iki bin yirmi bir yılında yaz tatilini Alanya'da beş yıldızlı bir otelde geçirmek istedi. Ancak hayalini kurduğu tatil yalnız başına konaklamak istediği için gerçekleşemedi. Neden? Onat rezervasyon için oteli aradığında yalnız olduğu gerekçesiyle olumsuz yanıt aldı. Bu karar karşısında şaşırdı tabii, pes etmedi, cinsiyet ayrımcılığı yapıldığını savundu ve soluğu mahkemede aldı, davayı kazandı da. Otele ayrımcılık yapmaktan ceza kesildi.
Acentalarımızın hepsinde zaten erkek konaklama kabul edilmediğini herkes bilir yani.
Erkek olduğum için bir otele alınmamak kötü.
Rezervasyon içerisinde bir bayan olduğu sürece oteller kabul eder.
Erkek olmamız sebebiyle tatil yapamıyoruz. İnsan kendini kötü hissediyor.
Beş yıldızlı tatil hayaline cinsiyeti engel olunca adliyenin yolunu tuttu.
Zorlu ve uzun oldu süreç. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na başvuruda bulunduk. Başvurumuz cinsiyet bakımından kabul edildi.
Avukat Emre Burak Onat iki bin yirmi bir yılında Alanya'da beş yıldızlı bir otelde tatil için rezervasyon yaptırmak istedi. Otel görevlileriyle telefonla iletişime geçtiğinde aldığı yanıt karşısında şoke oldu.
İki tane arkadaşım var orada. Rusya'dan geldiler. Ankara'dan iki gün onları görüp gideceğim. Başka bir amacım yok.
Tesisin belirlediği bir şey var. Yani tesis dışarıdan aile dışında herhangi bir konaklama kabul etmiyor.
Erkek olmanın verdiği bir mağduriyetle karşılaştım. Kabul etmiyorlar. Hatta acaba görüşebilir miyim diye ben Antalya'ya kadar gittim. Otel yönetimiyle görüşebilir miyim diye. Ama otelin alanına dahi giremedim. Güvenlik geçirtmedi.
Otel yönetimi yalnız başına konaklamak istediği için Emre Burak Onat'ı kabul etmedi. Ama bu kez sert kayaya çarptılar. Çünkü otelde konaklamak isteyen tatilci bir avukattı.
Cinsiyet ayrımcılığına girer.
Yani kabul et.
Hiç de hoş değil ama. Kadın olana odamız var, erkek olana odamız yok.
Şu anda Antalya'daki an,
İlginç bir yaklaşım.
Otelde yer ayırtamayan avukat soluğu mahkemede aldı.
Otele karşı bir T L'lik de manevi tazminat davası açtım. Türk Ceza Kanunu'nda aynı zamanda suç teşkil ediyor. Cinsiyete dayalı olarak ayrımcılık yapmak.
Otelin şirket politikası bahanesiyle sunduğu gerekçenin faturası ise ağır oldu. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu ayrımcılık yasağına aykırı olduğu gerekçesiyle şirketi iki yüz dört bin iki yüz seksen beş lira para cezasına çarptırdı.
Emre Burak Onat'ın bu mücadeledeki tek hedefi yalnızca kendi hakkını savunmak değil, benzer mağduriyet yaşayan herkesin sesini duyurabilmek.
İşte bu yüzden tazminat davası da açtı.
Bunun yanlış olduğunu göstermek ve ortaya koymak adına verdiğimiz bir mücadele. Yoksa manevi tazminat davamız da bir T L'lik.
Onat hayalindeki tatile gidemedi. Şimdi ise bir liralık tazminat davasının sonucunu bekliyor.